Yağ enjeksiyonu vücudunuzun bir bölgesinden alınan yağın başka bir bölgesine transfer edilerek enjekte etme işlemidir. Yağ enjeksiyonunda sadece kendi vücudunuzdaki yağ kullanılabilir. Başka birisinden alınan yağ başka birisine enjekte edilemez. Yağ enjeksiyonu en çok uygulanan bölgeler genellikle yüzdeki bölgeler ve son dönemlerde popüler olan B B L dediğimiz popo bölgesine enjekte edilmektedir. Kalıcılığı kişiden kişiye değişiyor. Kalıcılığı etkileyen en önemli nedenlerden bir tanesi sigaradır. Sigara kullanımı kalıcılığı ciddi oranda düşürmektedir. Bunun dışında bazı bölgelerde kalıcılık yüksek, bazı bölgelerde kalıcılık daha düşüktür. Örneğin göz altında daha yüksek oranda kalıcı olurken dudaklarda kalıcılık oranı daha düşüktür. Yağ enjeksiyonun kalıcılığını artırabilmek için iki, üç, bazen dört seans yapılması gerekebilmektedir. Bunun istisnası popo bölgesine enjekte edilen yağların kalıcılık oranı yüksek olduğu için genellikle popoya yağ enjeksiyonu tek seansta yeterli olmaktadır. Yeterli sonuç alınabilmektedir. Yağ enjeksiyonu yapabilmek için öncelikle yağ alınabilecek bölgelerinizin mümkün olması gerekiyor. Çok zayıf bireylerde yağ enjeksiyonu yapmak mümkün olmayabiliyor. Özellikle göbek, basen, diz içi gibi bölgelerden yağ alarak enjeksiyon yap- yapabilmekteyiz. Eğer bu bölgelerde yağ bulamıyorsak zaten hastamız çok zayıf demektir. Bu işlem için uygun olmayabiliyor. Bir de düzenli sigara içici ise ve yüksek oranda sigara içiyorsa yağ enjeksiyonu yapmayı çok tercih etmiyoruz.